Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün biz pazar gününe erken başladık. Millet uyur ona kadar, biz erkenden uyanırız. Emir kreşe gideli alıştı erken uyanmaya. Biraz vakit geçti işte on gibi falan kahvaltıyı yaptık. Daha sonra ben odanın altını üstünü kaldırdım. Böyle halıyı kaldırdım, kılıfları kaldırdım. Bir güzel süpürdüm. Arkasını önünü çektim. Daha sonra vileda yaptım. Halımız şurada. Ee, o kısımları çekemedim çünkü benim iki tane böyle çekime karşı oğlum var. Tripodu nereye koysam tripodla oyun oynuyorlar. Yap, yapma etme desem de işte çocuk laftan anlamıyor. Her neyse şöyle koltuklarımın ardını altını bir güzel vileda yaptım. Tozunu aldım. Birazdan halıyı sererim. Kurumasını bekliyordum. Yatak odasını da aynı şekilde süpürdüm, vileda yaptım. Şimdi mutfağa geçeceğim. Buralarda işim bitti. Düşersin anneciğim. Bizde böyle durum. Pazar günü böyle başladı. Emir'e bir de bir ara, e, Emir'e bir de bir hafta ara tatili. Hani diyorlar ya Allah bana sabırlar versin diye. Gerçekten de Allah bana sabırlar versin. Bir hafta nasıl geçecek bilmiyorum. Emir kreşe gittiğinde normalde saat şey gibi geçiyor aynı. Böyle ne derler? İşte geçiyor, hızlı geçiyor ama Emir evdeyken hiç geçmiyor vakit. Neyse canı sağ olsun, bir hafta bir şekilde idare edeceğiz. Bunlar böyle dura dursun, ben mutfağa geçeceğim. Halısını sereyim de öyle kuru yere basmasınlar. Sıcak aslında ev ama. Evet, halımızı da serdik şöyle. Şimdi mutfağa geçiş yapabilirim. Vallahi minik evin temizliği çok kolay. İki dakikada hallediyorsun. Bir oda, bir mutfak. Yani yatak odası zaten e, özelin oluyor. Bir misafir geldiği zaman girmiyor bile ama odayla mutfak en can alıcı nokta. E, o yüzden iki dakikada hallediverdim hemen. Şimdi mutfağa geçiş yapalım. Şöyle akşam olup geliyor arkadaşlar. Ne yesek ne yesek ne yapsam diye düşünürken buzluğumda şöyle mercimek olduğu aklıma geldi. Bunları ben haşlamıştım. Buzluğa atıyorum, böyle iyi oluyor. Ee, çorba yapacağım. Bilmem bilir misiniz? Biz kesme çorbası deriz. Neden kesme çorbası? İçine erişte atacağım arkadaşlar. Ee, bunu şehriyeyle yapın, yapanlar da var ama biz erişteyle yaparız. Buna da kesme çorbası, kesme aşı derler. Şöyle tencereme, şöyle tencereme biraz zeytinyağı aldım. Birazdan onun içinde salçayı ve naneyi kavuracağım. Soğan falan eklemiyorum. Bilmem sizler nasıl yaparsınız veya biliyor musunuz bu kesme aşını? Böyle doyurucu bir çorba. Önce mercimekleri kaynatacağım. En son indirmeye yakında erişte, eriştelerini salacağım içine. Güzel bir çorba oluyor arkadaşlar. Kettle'ımda da su kaynatıyorum bir yandan. Dedim kalk İrem bir çorba yap. Dünden de pirinç pilavı var ama bilmiyorum yanına ne yaparım. Ee, sürekli evde de olunca insan bilmiyorum artık. Yemekten mi usanıyor, yemek yapmaktan mı usanıyor? Anlamadım gitti. Kadınların günlük derdi vallahi. Şöyle salçamı attım yani içine. Şöyle kokusu çıkana kadar kavuruyorum arkadaşlar.
Basit ve doyurucu bir çorba oluyor. Şimdi nanelerimiz geldi şöyle. Bunları da şöyle kavuruyorum. Daha sonra şöyle mercimeklerimi. Mustafa da beni çağırıyor. Derdi ne bilmiyorum. Şöyle. Yine yapmam lazım bu mercimek haşlamasından. Akşamdan ıslatıp sabah haşlayıp soğutup buzluğa attım mı çok güzel oluyor. Hı. Şöyle oldu arkadaşlar. Şimdi rengi böyle açık kahve gözüküyor ama güzel, çok güzel kırmızı oldu. Flaş açık ya, biraz rengini etkiliyor tabi. Şimdi böyle kaynatacağım arkadaşlar mercimeklerimi. En sonda dediğim gibi şey, eriştelerimi salacağım. Kavrulmuş kesme el yapımı erişte. Şimdi bunu böyle kaynamaya bırakıyorum. Ocağımın da altına açayım. Hadi sen.
Merhaba arkadaşlar. E, bulutlar, bulutlar biraz turuncu oluyor. E, on.
Çok güzel değil mi Emir renkleri?
Evet.
Göster.
E, hava biraz mavi. Bulutlar turuncu.
Evet, çok güzel bir görüntü değil mi?
A, iki tane araba var.
Kaldır yukarıya.
Arabaya beyaz.
Tamam, kapat.
Arabaya beyaz siyah.
Evet, şöyle eriştelerimi de ekledim. O sırada bir Mustafa'yı duşa soktum. Mercimekleri güzel kaynattım. Suyunu çekmiş görüyorsunuz. Eriştelerim de pişsin. Bakayım kaynamış suyum var kettle'da. Belki üzerine ilave yaparım. Belki de yapmam. Güzel, besleyici bir çorba oldu arkadaşlar. İnşallah bizlere şifa olur. Arkadaşlar şimdi de şöyle kuru domates ve biberden böyle kızartma yapacağım. Üzerine yoğurt döker miyim bilmiyorum. Gündüz olsaydı olurdu ama akşam böyle sarımsaklı yoğurt bana dokunuyor. Ee, böyle sadece kızartmasını çorbayla birlikte. Bir de pilavımız var. Biliyorum alakasız bir menü ama canımız bunları istedi. Şöyle koydum ben domatesle biberi. Kettle'da su kaynatıyorum. Şimdi bunlar çatır çutur ya. Ee, suyla haşlamam lazım. Suya ıslat deseniz yok. Suya ıslatsam bunlar yumuşamaz. Ee, kaynatacağım beş on dakika böyle. Daha sonra suyunu süzüp tavada az bir yağda e, soteleyeceğim arkadaşlar. Güzel bir böyle ne desem size kızartma türü oluyor ya, ne bileyim ben. Eğer sizin de böyle kurularınız varsa yapabilirsiniz. Gerçekten çok ama çok lezzetli oluyor. Ben çok severim. Şöyle suyumuz kaynasın.
Bol yağda değil de böyle ım, tavaya az bir yağ alıp soteleyeceğim. Bol yağda kızarttığım zaman böyle çok ağır geliyor. Evet, şöyle suyumu koydum. Bunları haşlamaya bırakıyorum. Daha sonraki aşamayı gösteririm size. Şöyle biberim, domatesim haşlandı gördüğünüz gibi. Açıldılar da. Bu yeterli arkadaşlar. Altını kapatıp suyunu süzüp. Vallahi tüm vitamini suyuna gitti ama bilemedim. Neyse, suyunu süzüp şey yapacağım. Suyunu güzelce süzdürüp tavada az bir yağda böyle evirip çevireceğim. Kahvaltıya da güzel oluyor bu. Ben çok seviyorum bunu. Her şeye oluyor bence bu, akşama, kahvaltıya. Şöyle. Evet, şöyle domates biberimin suyu süzüldü. Küçük tavama az bir yağ aldım arkadaşlar. Böyle kızartıyorum. Bir tane izleyicim şey demiş arkadaşlar. Aslında e, gerek yok o yorumu açıklamaya ama açıklamak da değil aslında da e, içi rahat olsun diye e, bu çekimi yapmak istedim. E, hep işte çocuklara bir şey alıyorsun, hep işte eve bir şey alıyorsun. İrem sen kendine bir şey almıyorsun mu diye. Şuraya bakar mısınız arkadaşlar? Kendime bir şey almasam daha e, yukarıda valizlerin içinde de var birkaç kıyafet. Bakın şurada şallarım var. Şöyle göstereyim. Şuraya yazlıklara ayırdım. Bunları ben kışın kullanamıyorum. Soğuk oluyor yani. Bir de abes duruyor yazlık olduğu için. Bunlar benim kışlık şallarım. Şöyle gördüğünüz gibi rengarenk. Ya kendime alıyorum ama bilmiyorum. Kendime almıyorum gibi bir algı oluşmuş. Bir de arkadaşlar e, ben her sene böyle dolap yenilemem. Mesela şu sivitim var ya, benim iki yıllık falan vardır. Şöyle yeşil. Göstereyim mi size? Bakın şöyle yeşil. Şu an e, kamerada çok açık yeşil görünüyor ama böyle çok güzel bir yeşil. Bu benim sivitim iki yıllık. Bakın hiç eskisi, yırtığı, pırtığı var mı? Şu siviti ben ne diye atayım yani. Böyle giyiyorum ben temiz temiz. Şallarım olsun. E, şu hediye gelmişti. Şunu bakın düğünde almıştım. Yeşil. beş yıl önce düğünde almıştım. Düğün alışverişinde. Şunu da aynı şekilde iki üç yıl önce almıştım. Bunları geçen sene almıştım. Ee, aerobin kumaş mı diye geçiyor. Şunu nişanlıyken almıştım arkadaşlar. Bir iki kere örtmüşümdür. Başka örtmemişimdir. Ondan sonra şunu da aynı şekilde iki yıl oluyor turuncuyu. Yani alıyorum ama bazen göstermiyorum. Evet. Şu annemin hediyesiydi. Böyle tiril tiril bir e, üst diyeyim arkadaşlar. Şunu Şöyle bir yeleğim var arkadaşlar. Şöyle plizeli falan. Emir doğduğunda almıştım. Ben genelde pantolon giymiyorum arkadaşlar. Etek giyiyorum. O yüzden e, kalem etek üzerine böyle sivit. Mesela annemgile veya kayınvalidemgile komşuma giderken e, öyle giyiyorum. Zaten orada durmuyorum. E, rahat bir şeyler giyiyorum. Tabii abiyeyle gidecek halim yok. Bir kalem etek giyiyorum altıma. Bir de şöyle sivit yapıyorum. Vallahi mis gibi rahat oluyorum. Şunu bekarken almıştım, inanır mısınız? Çok kaliteli bir gömlekmiş. L C Waikiki. Çok kaliteliymiş. Arada giyiyorum böyle gri, e, gümüş rengi şalımla kombin yapıyorum. Şu penyeyi bakın yeni aldım, size göstermemişim. Bu da böyle işte günlük kullanıma güzel oluyor. Kumaşı çok güzel bu penyelerin. Biliyorum anne penyesi diyeceksiniz ama ben rahat ediyorum, bilmiyorum. Evin içinde falan güzel oluyor. Laylon olmadığı için seviyorum. Şöyle bir elbise almıştım yazın. Size göstermedim arkadaşlar. Bunu ben indirimden almıştım. Bayağı indirime girmişti. Hani olur ya dedim, bir e, söz olur, nişan olur, kaynım var, kardeşim var. Şöyle kolları şey büzgülü. Çok güzel, çok hoşuma gitmişti. Bilmiyorum ya, göstermiyorum bazen. Şu da hediye gelmişti. Böyle tiril tiril. Bayağı kıyafetim var. Şu da bir elbise. Böyle e, bilekten ayak bileğinde kalıyor. Bunu pek giyemiyorum. Dar biraz da, küçük geliyor bana. Şu da aynı şekilde e, evlenmeden önce annem almıştı. Bu eteğimi de çok seviyorum. Kalem etek. Şöyle mor göstereyim. Şunu da ben nişanlıyken almıştım. Hiç unutmam. En ama en sevdiğim eteğim arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Ben size kıyafetlerimi göstermemişim aynen. Bir tane dolap düzeni diye bir videom var. Orada göstermişim. Fazla bir göstermemişim. Yani böyle günlük kombin falan yaptığım zaman gösteremiyorum. Çünkü ben feracesiz ekran karşısına çıkamıyorum. O yüzden kombinimi gösteremiyorum. Sizler de tabi haliyle. Mesela bir tane izleyicim demiş ki İrem senin tarzını çok merak ediyorum. Nasıl bir tarza? Benim tarzım bu. İşte etek, üzeri e, ne derler, bluz veya kalem etek üstü bir tane sivit. Çok rahat ediyorum ben sivitte. Bu böyle flash'tan e, kötü görünüyor ama çok güzel. Böyle önü düğmeli, plizeli bir etek. Bunu nişanlıyken almıştım. Çok ama çok severek giydim. Ee, şu an pek bir gidecek yerimiz olmadığı için e, pek giyemiyorum. Bu da böyle bir etek, çok güzel. Şöyle bir günlük eteğim var. Bunu evlenirken e, almıştım. Böyle evin içinde giyiyordum. Şöyle bir elbisem var. Bunu da e, Nişanlıyken almıştım. Aynen kendim almıştım. Bu da şöyle kollarında deri detay var. Bu otuz altı beden. O, o zamanlar o kadar zayıftım ki kırk beş kiloydum galiba. Şimdi olmuyor. Ama atmaya da kıyamıyorum. Bilmiyorum. Şöyle bir elbisem var. Beli e, dantel detaylı. Kollar da dantel detaylı. Bunu da e, düğünün ilk gününde giymiştim. Yine otuz altı beden ama bu güzel yani. Bunu da düğün alışverişinde almıştım. Bunu görümcem beğenmişti. İrem dedi bu sana çok yakışır, bunu al dedi. Ben de almıştım. Askeri yeşil gibi böyle koyu yeşil. Az önce bir şal gösterdim ya size şurada yeşil. Onunla bunu ben takım almıştım ve bunu ben bayramda giymiştim. Ee, bizim düğün bayramdan sonra oldu. İşte bayramda kayınvalidemlere el öpmeye falan gelmiştim. O zaman giymiştim. Ramazan'la gezmiştik işte, anılar anılar bitmez tükenmez. Göle falan gitmiştik. Şöyle bir şeyim var arkadaşlar. Bir ara böyle şifon gömlekler çok modaydı ya. Ee, böyle de bir yelek. Bayağı uzunca bir yelek. Bayağı diz altımda. Bunu fazla giyemiyorum. Neden giyemiyorum? Yani e, modası geçti diye değil de bilmiyorum, pek rahat değil yani. Bu anca bir düğünde falan giyilir. Düğüne de gitmeyeli uzun zaman oldu. Durup duruyor. Böyle bir gömleğim var. Kareli. Bence herkesin dolabında e, olan gömlek. Bunu da böyle bekarken almıştım. Bu da yine L C Waikiki o kadar kaliteli ki. Yani böyle fırsat buldukça giyiyorum. Bura Ramazan'ın bölmesi. Gömlekleri falan filan. Şöyle bir elbisem var. Bunu Emre hamileyken almıştık Ramazan'la birlikte. Bayağı da şey ya, bu hamile elbisesi. Bakın şöyle bel kısmı bol alıp gidiyor. Lastikli değil ama böyle güzel bir elbiseydi. Vizon yeşil. Vizon şalla kombin yapmıştım. Bunu da aynı şekilde nişanımda almıştım. Nişan pırtısında alışveriş yapılır ya hani geline. Böyle bir e, zincirli kolyesi vardı. Bu da çok güzeldi. Bu da şifon ya. Bilmiyorum, evin içinde rahat edemiyorum. Bu da feracem arkadaşlar. Zaten yeteri kadar feracem var. Kot, lacivert, su yeşili, petrol. Dört tane feracem var. Daha ne alayım ki yani, değil mi? Ama yazık, israf değil mi? Bu da bana bol geliyor. Zayıfladıktan sonra e, bol gelmeye başladı ve çuval gibi duruyor. Bilmiyorum. Tabi ileride kilo alırım düşüncesiyle bunu da e, dolabıma asmışım. Söyleyeceklerim bu kadar. Daha göstermediklerim var. Şöyle bakın. E, ev içinde giydiğim işte altlar, ondan sonra üstler, bodyler falanlar filanlar. Dolabımda çok kıyafet var yani. Ama ben böyle fazla alışveriş yapmam. Kıyafete kafayı takmam arkadaşlar ben. Ee, böyle ne bileyim ben, aman bunun modası geçti, ben bunu atayım, ben bunu değiştireyim demem ben. Bir kıyafeti ben üç dört sene giyerim.
Bayağı da eskitemiyorum yani. Sürekli evde olduğum için eskitemiyorum. O konuya da bir açıklık getireyim dedim. Yine aldıkça sizlerle paylaşıyorum. Bilmiyorum, şu şalları falan gösterdiğimi düşünüyorum ama birkaç bir şey de göstermemişim. Onu da maruz görün. Yine e, bunlardan başka eteklerim de var. Siyah iki tane kalem eteğim var. Gündelik. Var da var işte arkadaşlar. Aman kıyafette hiç vallahi şey yok. İş yok. Huzurun olsun, sağlığın olsun yeter. Elhamdülillah. Ee, onlar da çok şükür şimdilik var. Söyleyeceklerim bu kadar. Annem şu şallara var ya, yazın bir yıkadım. Telaşlıydım, nasıl şey yaptı İrem, bir sürü şalın varmış kızım, yazık değil mi? Ama e, insanoğlu işte nefis, anne şu rengim yoktu, anne bu rengim yoktu diyorum. Anne şu rengimden hiç yoktu diyorum. Gülüyor o da, gülüyor böyle, hoşuna gidiyor. Anne ama benim gerçekten şu renkte şalım hiç yoktu. Hele şu renge aşığım, bayılıyorum. Çok da yakıştığını düşünüyorum bana. O renk yoktu, bu renk yoktu derken işte arkadaşlar dolap görüyorsunuz. Hatta Ramazan der ki bana dolapta hiç yer yok der. Bakın şöyle bir e, örme kazağım var. Bunu göstermiştim, alışveriş videomuzda var. Bunu da yine L C Waikiki'den almıştım. Çok sıcak, çok güzel. Soğuk evlere birebir. Benim evim şimdi doğalgazlı ya, yani incecik bir penyeyle durabilirim ama bunu giysem giyemem yani. Ama yeni evde çok lazım olur bunlar. Bizim yeni ev bayağı bir e, sobalı olacağı için soğuk olabilir. Bunları artık bol bol giyerim diyorum ya, e, öyle dolap bekliyor bunlar vallahi. Evin içinde giyemiyorum. Çok güzelmiş ya, bakın. O kadar kaliteliymiş ki bir de yıkamaya da dikkat ettim. Hiç bozmadım. Demem ama ki beni bilenler biliyor zaten ben e, aman şu kıyafeti aldım, aman bu elbiseyi aldım, aman bugün bu kombini yapacağım, aman şu takımı kaçırmadım e, gibi insandan değilim. Benim günlük yaşantım, ne bileyim ben, nacizane, doğal. Ondan neysem o. Zaten aldığımı, verdiğimi, e, gösterilecekleri gösteriyorum. Kendime aldığım alışverişleri yaptım. Fazlasına gerek yok dediğim gibi. dört beş tane sivitim var günlük. Ondan sonra yeleğim var. Olmasa da yani gittiğim bir yerde yok. Sürekli evdeyim. Niye deli gibi kıyafet alayım ki, değil mi ama? Paramı biriktiririm. Başka bir şey alırım. Ev eşyamı alırım. Beyaz eşyamı alırım. Bilmiyorum, ben kıyafete pek bir e, para harcama konusunda taraftar değilim. İhtiyacımı alırım. İhtiyaç dışı markaymış, şuymuş, buymuş takıntı yapmam arkadaşlar. Onu da bir söyleyeyim dedim.
Evet, çocuklar uyudu. Makine çalıştı. Kombiyi de biraz açtım arkadaşlar. Gece soğuk oluyor burası. kırk dereceye getirdim. kırk derecede iyi oluyor bizim ev. Hatta doğalgaz faturamız bile geldi. yirmi günlük doğalgaz faturam on beş T L. Gerçekten on beş T L. Neden? Hem bir artı bir evin avantajı hem de ben mutfakla banyoyu yakmıyorum arkadaşlar. Banyoda bizim havalandırma falan yok ya, rutubet olmasın diye gerek yok yani. Küçük zaten odalar, sıcak oluyor. Her neyse. Çocuklar uyudu. Ben de makineyi çalıştırdım. Ben de yatacağım birazdan. Videoyu falan düzenledim işte. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basarsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.